Kızılyurt'tan bütün emek dostlarına selam olsun arkadaşlar. Ben Erdal Şenoğlu. Bugün de güne böyle başladık. Bütün meslektaşlara kolay gelsin. Herkese bereketli olsun arkadaşlar. Arkadaşlar, desteklerinizi bekliyoruz. Yorumlarla, beğenilerle, katılımla. Koyun şimdi suya gidiyor arkadaşlar. Aslında biraz daha zamanlı varması gerekiyor ama yetişmiyor. Ancak gelebiliyoruz. Mesafe var biraz. Havalar çok kurak gidiyor.
Havaların kurak gitmesi böyle serinlese iyi olur ama yağmur fazla yağmur yağarsa bu tarlalarda e, koyun kelle yemez. Hep yeşerir. Tarlalar güverir. Hiçbir şeye yaramaz. Şimdi hiç olmazsa e, arpa buğda çok. Arpa buğda çok olduğu için şimdi yağmur yağdı mı tarlalar yeşeriyor. Koyun aldatıyor. Koyunu yoruyor. Ondan sonra dağa çıkmak zorunda kalıyor. Bazı yerlerde arkadaşlar gece örüm yaydığını söylüyorlar. Tabi bölge bölge değişir yaylım alanı ama sıcaklarda koyunu örüme çekmek e, mantıklı değil. Çünkü koyun örüme giden koyun üstüne güneş değenece yatması gerekiyor. Güneş yat, güneş değenece de yatarsa şu ay, şu zamanlarda bu sıcaklarda koyun e, tüyünü gever. İyi bir şey olmaz yani. Çünkü kalkacak koyun suya gidecek. Hava ısınacak, yatacak akşam saat beşe kadar. Havaların soğuması gerekiyor. Ee, koyunu gece örüme çekmek için. Hele de şu zamanda bilmiyorum, bizim burada kelle frezler çok güzel. Kelle çok. Bu koyunu gece kaldırmış olsan bu kadar buğday yiyor, arpa yiyor. Yayılmaz. Zorukur. Koyun zorukunca da zaten istediğin kadar yayıyorum de. Hallanmaz.
Davarın içinde sonradan aldığım toklar, tokların bir çoğunluğunu tekrar yeniden satacağım. Çünkü bunlar ee, şey olmaz. Koyunu bozuyor. Koyuna koyunun kalemi farklı, bu toklunun kalemi farklı. Arada çok fark var. Şimdi bunları damızlık bıraksak koyunu koyunu bozar. Arkadaşlar, komşunun davarı yakında yayılıyor. Onun için Keleş'in kardeşini bugün bırakmadım. Çünkü o biraz şımarık. Gider komşunun itine boğuşur. Rahatsız eder diye. Onu halacı fazla fazla değil. Çoğu zaman hiç paylaşmadığım çok nadirdir videolarda. O çünkü çok sabahlı. O biraz akıllı durmuyor. Yani koyunun yanına bir uğruyor, gidiyor, geri geliyor. Çok nadir.
Geziyor. Nerede it var? Nerede boğuşayım diye uğraş. Keleş biraz uysal. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.